Gördüğünüz gibi üçümüz de siyah giydik. Kutularınız da siyah. Sizler de siyah giydiniz. Gerçekten bizim için zor gecelerden bir tanesi olacak. İçinizden biri ilk olarak MasterChef Türkiye All Star'a veda eden yarışmacı olacak.
Joker olarak herkese destek verip bir şeyler için çabaladığım gün kaptanın direkt beni potaya yollaması. Tabii ki de insanı şunu düşündürüyor en başta. Ben hangi takım için mücadele ediyorum?
Keşke o gün Berker'i değil de başka bir seçenek yapsaydım. Yani kim vardı? Büşra mı yazılmış bilmiyorum. Büşra'yı yollasaydım.
Eray'ı Büşra ona taktı.
Burada bazı gruplaşmalar var. Ben bu gruplaşmaların farkındayım.
Mesela şey Sergen'le ben.
Ama kimse burada oyun oynamaya kalkışmasın. Ben buradan çıkacağım bugün. Sonra ben oyun oynamaya başlayacağım.
3, 2, 1, kaldırın kutuları.
Bugün size yer fıstığı ve tavuk ciğeri verdik.
Yediğimiz, aşina olduğumuz ürünlerden güzel tabaklar çıkacağına inanıyorum.
İşte sevdiğim ürün. Güzel bir şeyler çıkaracağım lezzetli.
En iyi yemeği yapan 3 arkadaşımız bizlerle MasterChef'in ikinci haftasına yürüyecek. Diğer 4 arkadaşımızsa çok zorlu bir final etabı oynayacaklar.
İkinci turu düşünmüyorum. İnşallah ilk 3 kişiden biri olur, yukarıya çıkarım.
Hızlı ve lezzetli çalışmanın zamanı. O yüzden şu an elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Eğer istediğim tabağa çıkarsam büyük ihtimal ikinci tura kalmadan yukarı çıkarım.
Bu gece en az başarılı tabağı yaparak MasterChef Türkiye All Star'a ana kadrodan veda eden ilk yarışmacımız.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.